Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi tek blok skyblock serimize kaldığımız yerden bu efsane mini serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar en son buraya yemek pişmesi için atmışız, böyle yemekler alalım abi. Buraya kömür de yapacağız dedik. Bak burada mesela kalmamış. Arkadaşlar ben yanıma şunlardan biraz alayım. Diğerlerini de şuraya atayım. Zaten başta gördüğünüz zırhlarımıza bakar mısınız? Full elmas zırh olduk geçen bölüm arkadaşlar, hatırlarsanız. Sadece kafalığımıza kırılmazlık yok. Onun dışında güzel büyüler var abi. Fena sayılmayan büyüler. Bunların hepsini köylüler sayesinde elde ettik biliyorsunuz. Şuraya da yeni karpuz tarlası yaptık. Bugün bayağı bir tek bloğu kazmaya yoğunlaşacağım arkadaşlar. Tabii bunun yanı sıra tarlaları falan toplayıp alışverişe de devam edeceğiz. Mesela giri girmez bir türde şurada şey spawn olduğu için arkadaşlar onları da bir tık keseceğim. Seviye olacak. Tabii seviye her türlü gerekiyor çünkü. Arkadaşlar ben otuz seviye oldum mesela. Abi şu bot neymiş? Tüy düşü üç falan var. Abi çok güzel botlar çıkmıyor mu ya? Mesela buradan bizim işimize ne yaramaz? Şunda koruma iki. Abi şu zincir kafalıklardan birini yerine koydum. Zaten zincir kafalık alabiliyoruz ya. Bu arada gece de oldu. Ama arkadaşlar ben şu sadece patlama korumasından yine memnun değilim. Bu kafalık beni var ya o kadar çok uğraştırdı ki. Sinirlerim bozdu gerçekten. Ateş koruması veriyor bu sefer de mesela. Bas abi, kırılmazlık verirse tamam. Tamam abi, ateş koruması üç olsun bari. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kafalıkla ilgili bir problem var. Aha. Bu ne lan, sen nereden çıktın lan? Bunu da yedek yay olarak şuraya bir yere atarız. Bir uyuyalım arkadaşlar. İyi geceler. Hop, günaydınlar arkadaşlar. Şu yayı şuraya atayım ve bugün kazmaya devam edeceğiz. yirmi yedi seviyeyiz. Biraz da bir şeyler satıp, hatta dur çürük etleri bir tık köylüye satalım. Abi burada hemen şunları satalım, biraz zümrüt kasalım. Tamam abi güzel, on tane kastık. Bir de karpuzlar varmış, onları da satalım. İkisi de üçe satıyor var. Şunu satalım da bu seviye atlasın. Tamam, on iki tane oldu. Şimdi bizim zırhçıdan alacağımız bitti değil mi? Ian'dan şunlardan aldık arkadaşlar. Bir taneye veren yok mu böyle? Şundan alsak bu da çok doldurmuyor ki ya. Demir farmı yapsan abi güzel olur falan demiş bazı arkadaşlar da. Şunlardan alsak yok arkadaşlar, boşuna gitmiş oluyor. Çok bir seviyeye getirmiyor. Bunları at abi full. Başka şeyler alırız ondan. Neyse arkadaşlar gidelim. Aha biraz daha çürük et artmış. Aa ben bunları niye satamadım? Kitlenmedi de. Satabiliyorum abi daha bak. Artanları buraya atalım. Zümrütleri de buraya koyalım. Kemik falan da koyalım buraya. Tamam arkadaşlar. Şu elimdeki ipi de atayım. Ve fazla okları da atayım. Tek bloğumuzu kazmaya devam edelim. Abi slime çıktı gene. Arkadaşlar obsidyen geldi. Ben yanıma şuradaki elmas kazmalarımızdan şu verimlilik olanı alayım. Bunlarla kazalım ve bir tane tamir köylüsü çıkartalım mı arkadaşlar sizce ya? Olabilir değil mi? Mantıklı. Bu arada maşallah yine sürüsüne bereket dokuz tane toprak çıktı. Hemen şuraya gidiyorum arkadaşlar. Karpuz, diğer karpuzların da şuralarını şöyle destekleyip buralara da karpuz ekeceğiz. Birkaç tane eksik kaldı. Onları da şu karpuzları toplayarak şey yapalım ve biraz da kemik aldım yanıma arkadaşlar. Bunlara yine kemik tozu da basalım. Büyütelim. Tamamdır. Peki çok güzel olmadı mı dostlar?
Aynen şunu da full'e eriştirdik. Şu karpuzları da toplayıp sonra sandığa atayım. İşime kaldığım yerden devam edeyim abi. Hatta sandığa atmadan bunları satalım ya. Şöyle üç tane daha zümrüt oldu abi. Tamamdır, hadi tek bloğumuzu kazmaya devam edelim. Bir tane daha eşek geldi. Abi o katırdı matırdı yazmışlar. Öldürme. Arkadaşlar sizce ihtiyacımız var mı abi? Ayrıca atla çiftleştirince katır olmuyor mu eşeği? E, eşeğimiz varsa katır yapabiliriz zaten. Yani böyle ayrıntı şeylere girişmiyorum arkadaşlar şu an, yani gözünü seveyim. Yine bana saldıran arılar. Allah'ım ben bu arılara ne yaptım? Vurmadım da bu sefer, dikkat ettim. Oo artık tek yiyorlar abi. Yayımız iyi ya. Ne oldu lan? Cücük Rambo ha? Öyle tek yersin işte. Abi phantomlar geldi. Bunlar da muhtemelen benden tek yiyecek. Tek yemese bile yukarı çıkmaya çalışıyor bunlar zaten, böyle ölüyor. Tamam abi şu yukarıyı çok güzel yaptık kesinlikle. Bir adet sandık. Lapis falan çıktı. Tamam abi. Bu ara hep aynı şeylerden çıkmaya başlamış. Gördünüz mü arkadaşlar? O yüzden envanterim çok dolmadı. Aa on tane daha toprak varmış. Bununla kalanları da tamamlayalım ve karpuzları yine bir tık sakarız, satarız. Bir tane de balta alalım arkadaşlar. Elmas balta alabiliyorduk ya. Ekstra bir tane de şey arttı arkadaşlar, toprak. Onu da şuraya koyacağız biliyorsunuz. Böyle yapacağız. Tabi arkasında toprak olanları çapalıyoruz. Şuradan biraz daha alıp bunları da şöyle tohuma çevirip geri kalan çapaladıklarımı da ekiyorum. O da tam yetti lan, yine süper. Yine arkadaşlar kemik tozum varsa şurada kalmıştı biraz. Bunlara yine kemik tozu basalım. Oo direkt karpuz yetişti lan. Kemik tozunu bastım, direkt yüzüme karpuz yetişti. <laughs> Harika abi. Şurada da yine birkaç tane yetişmiş. Onları da toplayalım. Bence satılacak bir şey varsa da satalım. Bir tane balta alalım arkadaşlar. dört tane. Şu zümrütlere de ver. iki tane de şeyden çıkmış dokuz. Sanırım yine alamıyoruz. Ondan fazlaydı ama on dokuzmuş. Neyse biriktiririz abi, problem yok. Çıbık satarız gelmişken. Şöyle abi şunları tahta şeyden çıkan tahtaları çubuğa çevirdim. Hemen okçumuza şöyle satalım. üç tane daha yaptı en fazla. Ama arkadaşlar bence satalım ya. Yani bakalım tahta varsa çubuk satalım biraz ki normal setimize dizmeye başlayalım yavaştan. Mesela burada bir altmış dörtlük ladin kütüğü var. Yalnız ben çubukları şuraya mı koymuştum? Harcamışız abi. Şu ladin şeyi haricindeki envanterimi boşaltayım. Tamamdır arkadaşlar. Şunları yanımda aldım sadece. Şunları çubuğa çeviriyorum. Şu sandığa falan atacaklarımı yanıma aldım. Hatta atmayayım dur abi. Envanterim şimdilik dursun. Çubukçu gel bakayım. Arkadaşlar bayağı mantıklı aslında ya. otuz seviye bile yaptı. on altı tane şey şu an yirmi dokuz tane. Çok iyi abi. Hemen Ian'dan bir balta alalım. Aldım abi bir tane balta. Bu arada biz Ian'dan daha önce hiç balta almış mıydık? Hiç hatırlamıyorum da. Bir gideyim eşyaların içine bakayım abi. Sanki aldık diye hatırlıyorum. Yok arkadaşlar bu bunun baltasını da büyüsünü alacağım. Yanında lapis de var ya, bir, bir tık daha büyü basacağım buna, bakalım yeniden kendim ne çıkacak. Abi verimlilik dört, servet üç, kırılmazlık üç. Balta budur abi. Balta budur abi. Tamam bununla kazmaya devam ki. Zaten bir seviye daha atlasın o. Çok daha güzel şeyler vermeye başlayacak. Yine phantomlar, hemen bunları öldürelim. Bir taneymiş hatta. Baltamız kırıldı ve elmas baltamızı kullanıyoruz. Süper. <laughs> Yine arılar. Yine arılar. Ama bu sefer artık tek yiyor. Arkadaşlar bu arada köylülere doğru ok atıyorum. Dikkatli atayım bence okları. Vallahi köylülerin bir tanesi de buradan vurmak çok zor da yine de bir vursak. Diğeri nereye gitti? Gel gel, panayır var gel. Abi aşağı doğru gidiyor. Buradan vururuz biz bunu bence be. Hop.
Aynen abi. Arkadaşlar gece olmuş, hemen uyuyalım. Bu arada çubukçu var ya, inanılmaz güzel alışveriş yapıyor. Bir tane daha hatta köylü yetiştiyse bile ona da yine çubukçu yapalım arkadaşlar. Küçük köylü başka yeni yok mu? Olsun, bir tane daha yatak atarız buraya abi. Şunu yine çubuğa çevireyim, biraz daha satayım. Hala kilitliymiş bu arada, satamıyoruz. Çürüketçi açılmış da çürüketimiz yok ki değil mi? Çubukları da şimdilik birazını buraya bırakalım. Buraya geldikçe satarız arkadaşlar. Kazmaya devam. Bir adet sandık ve bir sürü alev topu. Ne işime yarayacak? Güzel, yine bir sürü toprak çıkıyor. Harika, orayı tamamladık abi. Bir tane de kiti. Kiti kaç ortalıkta? on tane daha abi. Orayı full tamamlayacağız. Ekstra artacak. Süper. Arkadaşlar böyle tamamladık. Bir tane de arttı. Çok artacağını düşünmüştüm ama. Şu karpuzları toplayayım. Bunlardan tohum da elde ederiz. Hatta varsa direkt tohum alalım bence. Yokmuş abi. Neyse hepsini al. Bunları da satacağız zaten. Tamam, bunları da ektik. Şimdi kemik tozu varsa yine kemik tozu basıyorum. Ve şu girişin biraz da genişletelim arkadaşlar. Tamamdır abi. Ve ekstradan bakıyoruz. altı tane karpuzumuz olmuş. Buraya kadar gelmişken bunu da satalım yine. Hatta çubuk satılıyorsa onu da alalım yanımıza. Aynen abi, çubuk da satılıyor biraz. altı. Bence çubuk e, satabiliyorken biraz daha çubuk getireyim, yine satayım arkadaşlar buna. Ya şöyle bakıyorum da şu akasyadan var. Çevir abi, bunu kullanmam zaten bir şeye.
Çevir oradan.
Hatta ne kadar tahtam varsa, odun varsa şöyle al abi. Çevirelim çubuğa. Abi şu kadar yapabildik. Şimdilik bunların hepsini bir satayım çubukçuya. Ve yine biraz daha karpuz yetişmiş ve servet olduğu için daha çok çıkıyor mu acaba arkadaşlar? Vallahi beş karpuz daha elde ettik. Dur bakayım, bir tane de şurada çıktı, bakacağım arkadaşlar. Bundan on bir tane çıktı. Oha! Ama diğerinden artmıştır biraz bence. Yoksa on bir tane çıkmaz. Karpuzları sattım. Çubukları da satıyorum. Abi otuz dört tane yaptı. Şimdi Ian, canını yediğim bu çok pahalı be. Şunlardan alsam ne kadar artıyor? Bundan alsam ne kadar artıyor? Bu daha fazla artıyor da. Şundan alsam. Abi şu sanki daha hesaplaya geliyor değil mi? İki kat olmamasına rağmen neredeyse iki kat. Arkadaşlar şundan seviye atlayana kadar alayım. Tıkandı abi. Tüh. Neyse birazcık atlatmış olduk en azından seviye. Bu üç tane demir baltada yedekte durur. Çok az kaldı arkadaşlar. Artık sonrasında elmas kazma falan vermeye başlayacak diye umuyorum. Şu envanterimi de boşaltayım gelir gelmişken. Tamam. Zümrütlerimi de sandığa bırakayım tekrar unutmadan. Kazmaya devam. Abi kazmam kırıldı ve elmas kazmaya geçtim. Bak elmas kazma ve elmas baltamız var arkadaşlar. Oo ne kadar hızlı kırıyoruz görüyor musunuz? Abi slime'lar çıktı, hemen bunları öldürelim. Devam. Yalnız bayağı kuvars çıktı be. Yine bir sürü toprak ve bir tane sandık. on bir tane ekstradan toprak oldu gene. Arkadaşlar sizce bir karpuz yeri daha yapsak mı ki ya? Karpuzlar bayağı işe yarıyor çünkü. Aa. Abi kılıcım gitti valla. Bir demir kılıca daha büyü basmak istiyorum da. Ama bunun için otuz olmam lazım. Şurada yaratık spawn olmuş mu? Olmuş abi. Bir otuz olalım. Demir kılıca bir sıfırdan büyü basayım. otuz olduk arkadaşlar. Hemen bir büyü basıyorum buna. Keskinlik üç. Alevden çehre. Alevden çehre. Çehre. <laughs> Pek olmadı ama olsun abi. Yapacak bir şey yok. Kazmaya devam. Elmas çıkıyor da servet yok be. Bir adet sandık arkadaşlar. Demir, bal. Fena değil. Arkadaşlar çıkan kuvarsa bak ya. Bistekten fazla ve kalp. Bundan sonra yeni seviye atacak. Oo pasta ve saman balyaları verdi. Abi bu pastayı bence güzel bir yere koyalım.
Mesela şu bizde eskiden hatıra kalmış ağacın üstüne koydum arkadaşlar. Onun orası yanmamış sadece aga be. Şu envanteri bir boşaltayım ve sadece oradan dokuz tane zümrüt çıktı arkadaşlar. Süper değil mi? on tane de buradan varmış, çok iyi. Ve eğer çıkmış bir tane bir tane ata binebileceğiz arkadaşlar artık yani. Pancar tohumu var ama hızlı yetişiyor falan demiş arkadaşlar. Ama arkadaşlar sanırım satacağımız köylü yok. Emin değilim de. Şimdilik tamam. Şu saman balyalarını buğdaya çevireyim. Bunlarla da inekleri besleyeyim. Ve şu eğeri bir tane köylüye tak. Arkadaşlar bu arada ben şunu kırayım da yeni seviyeye yüz saniye var. O orada yeni seviyeye geçsin. Çok iyi değil mi ya? Son seviye olabilir arkadaşlar, emin değilim de. Bakalım. Oo, havuçlar yetişmiş bayağı. Şu ineklerimizi bir besleyelim hemen. Tamamdır abi. Şu havuçlara bir bakayım. Abi havuçlar bayağısı yetişmiş ya. Yanımda kemik olsa da geri kalanı da yetiştirip satardık bunu da. Atlardan bir tanesini de evcilleştireyim ve bineyim abi. Arkadaşlar şu beyaz atlardan birine bineyim. Tam bir gölge yele değil mi ya? Dayım görseydi çok sevinirdi. Bindim bile hiç atmadı üstünden ha. Oha, atın cana bak. Tek başıma görmüyorum değil mi? T'ye bas, şuraya bak. Diğerlerinin de öyle mi abi? Lan diğerlerinin de öyle. Ama ben bunları evcilleştiremiyorum. iki saat oturuyorum üstünde, evcilleşmiyorlar abi. Bekleyin biraz. Yok abi bunlar üstünden atmıyor da evcilleşmiyor da. Peki bu... Aha. Arkadaşlar dokuzuncu onda bitiyordu. Desolate Land. Neymiş hemen bakalım çevirisine. Issız topraklar arkadaşlar. Yani bayağı başımıza bela. Aa, end değil mi? End taşlar değil mi bunlar ya? Taş tuğla da. Elma var mıydı abi? Bir saniye. Ata kafam takıldı. altı tane elmamız varmış. Oo, altmış dörtlük elma varmış yani altısı. Abi şu atlara bir elma yedirelim. Abi anca yiyor bu, evcilleşmiyor ya. Bakın E'ye basıyorum hiçbir şekilde. Yani bütün elmalarımı yedi, doymadı. Acaba bundan çıkan atların böyle bir özelliği mi var arkadaşlar? Eşekler oluyor mu? Eşeklerin canı da full. Arkadaşlar bunlarda bir problem var. Bir gariplik var. Bunlar evcilleşmeyeninden sanırım, anlamadım. Bir yatacağım arkadaşlar. Sabah da yine alışverişe devam edeceğim ve artık onu seviye atlatabileceğimi düşünüyorum. Malzeme köylümüzü. Günaydınlar arkadaşlar. Şu elmayı buğdayı falan at envanterinden abi. on dokuz tane zümrüt. Biraz daha karpuz çıkmıştır. Onları da toplarız. Bir tık da onlarla beraber satınca güzel bir alışveriş yaparız. Çevir bakayım. on bir tane karpuz. Şurada da vardı biraz arkadaşlar. Şuradaki zümrütleri de al. Havucu da al. Tamam abi bir satış yapalım. otuz dört tane. Aha bu da buna bakıyor. otuz dört tane zümrütümüz oldu ve Ian nerede Ian? Ulan Ian, terbiyesiz Ian. Bizi ne yerlere düşürdün. Bundan alsam. Bundan alsam. Arkadaşlar şu en mantıklısı ya. Aslında şundan bir tane almak istiyorum da bütün şey boşa gidecekmiş gibi hissettim. Çünkü abi bir tane bundan alayım be. Hatta iki tane al abi bundan. Yani zümrütün bitirmem hiç umurumda değil. Ben kürek almak istedim ya. Arkadaşlar çok kötü yaptım değil mi? Abi olaya bakar mısın? Tam atlayacaktı ne güzel ya. <laughs> Ulan hadi şunlardan alsak hiçbir faydası yok. Arkadaşlar ben gidiyorum. Baltam çok iyi. Ben şu ladinlere diyorum ki girişeyim. Ladinleri toplayıp onların çubuğunu çubuğa çevirip çubukçuya satarız. İyi zümrüt yaparız. Küremiz falan diyordu. Şu ladinlerin en azından şu bir tanesini bir indireyim abi. Arkadaşlar bunu indirdim ve beni kesmedi abi. Ben şu diğer ikisini de indiriyorum hızlı bir şekilde. Çünkü baltamız çok iyi ve çok hızlı bir şekilde indirebiliyoruz abi. Arkadaşlar üçünü de indirdim. Ve çok az fidan düştü. Gerçi şunlar yeni indirdiğim için şundan resmen iki tane fidan düştü ya, şaka gibi. Biraz bekleyeceğiz şimdi. Yukarıda zaten var. Bunlardan arkadaşlar azar azar şöyle çubuğa çevirip çevirip satacağız. Bir tık satayım. Bu arada fidanlar düşmüş olur. Buraya gelir gene bakarız. Hatta birkaç tane düşmüş. Bunları da görmüşken almamazlık olmaz. Hemen hızlı bir şekilde bir gidiyorum köylülerin yanına. Çıbıkçıya bir satıyoruz. Çıbıkçı da seviye atlamak üzere. Abi çıbıkçı seviye atladı. Değişik bir bov veriyor ama almadan bilemeyeceğiz herhalde ne büyüsü olduğunu, göstermiyor. Tamam abi tıkandı. Geri kalan çubukları satamıyoruz ama Ian nerede? Ian'ı atlatacağım abi. on sekiz tane yeterli olur diye düşünüyorum. Şundan al. Bir tane al. Ian seviye atladı. Ian seviye atladı. Bence. Aynen ve kazma veriyor ve alabiliyor muyum? İki tane eksik kalıyor. Şurada vardır abi, hemen dur. Fidanları da unutmuyorum bu arada. Yokmuş be. Abi dur şu hemen iki saniyede karpuzlardan önce şu fidanları unutmayalım. Fidanlar silinir. Tamam arkadaşlar kar, kazma da alacağız. Elmas kazma süper. Fidanların yanına geldim abi. Çok da düşündüğüm kadar çıkmamış ama acaba aşağı mı düşüyor diyeceğim de yok. altı tane daha çıkmış. Daha da düşecek var ama bu arada. Abi bir tane daha düştü hatta. Bir tane daha düş be. Neyse arkadaşlar onun düşmesini beklerken ben şurada zümrüt falan var mı? Yok abi. E, karpuz toplar satarız. Ve onunla da bir tane kazma alırız. Bakalım kazmanın büyüsü neymiş. Gerçi büyüsünü alıp tekrar basacağız muhtemelen de. Belki ipeksi veriyor, veriyordur. Direkt almayız. Servet veya. yedi tane daha karpuz yaptı. Hemen bunu satıp tekrar şöyle iyin nerede iyin? İyinden da bir tane kazma alıyorum ve verimlilik bir, kırılmazlık bir. Çok iyi değil ama elmas kazma arkadaşlar yani. Az buz değil. Harika. Tamam şimdi arkadaşlar fidanlar... Aa bir tanesi yetişmiş bu arada. Ondan deli fidan düşecek. Yine de bakayım diğer taraflarda fidan düşmüş mü? Bir tane daha olsa bir dörtlü daha dikebileceğiz ya. Düştüyse bile bunun altında kalmıştır ya. Ben bu arada onları büyü basarken arkadaşlar ben şunu indireyim. Bu arada bunun fidanlar düşsün. Fidan lazım çünkü. Bunun fidanlar düşerken... Aa, dört olmuşuz bu arada. Bunun fidanlar düşerken de ben işime bakarım. Bir sürü fidanımız olur. dört tane olmuş zaten. Hemen bunu da buraya dikelim arkadaşlar. Birkaç tane daha düştü. Şimdi burayı gözlemleyeceğiz. Burayı kesinlikle unutmayacağız. Buradan bir sürü fidan çıkacak arkadaşlar. on on iki tane çıkacağını ümit ediyorum. Şimdi elmas kazmamın büyüsünü alıp tekrar büyü basıyorum. otuz level değilmişiz bu arada. Hemen şuradan da bir otuz level olup gelelim. otuz level oldum arkadaşlar. Kalan level'ları da almıyorum ki. Daha sonra basacağım zaman alırım diye. Büyümüzü basıyoruz. Servet üç. Abi çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. Servet üç kazmamız var artık ama iş işten geçti değil mi? Şunu bırak abi şimdilik buraya. Servet üçle kazayım biraz. İş işten geçti değil mi? Ben, bana da öyle geliyor abi. Çubukçu açılmış mı sıfırlanmış mı? Ben ona bakmaya gidiyorum. Çubukçu sıfırlanmış arkadaşlar. Biraz daha çubuk satalım ona. Ha kilitlendi hemen. <laughs> Neyse.
Şu odunların hepsini ben çubuğa çeviriyorum. Sürekli gelip gelip çubukçuya çubuk satacağım çünkü. Arkadaşlar şu kadar çubuğumuz oldu. Çok iyi değil mi? Bence de abi. Şimdi fidanlara bir tık bakıyorum. Ondan sonra tek bloğumuzu biraz kazmaya devam ederiz. Veya şu elimizdeki kemikleri kemik tozuna çevirerek havuçlarımıza basarız. Havuç... Oo arkadaşlar işte bu ya. İşte bundan bahsediyorum. Bakın. Deli gibi fidan düştü. Daha da yarısı falan anca düştü ha. E K dik abi bunlar buraya dik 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 dik. Daha da bakar mısınız? Havada bir sürü fidan var. Daha da düşecek yani. Full dörtledik, ekstra fidanlar geliyor arkadaşlar. Mükemmel değil mi ya? Mükemmel mükemmel. Yalnız uzaktan köylüler görünmüyor ama golemle şu gezgin köylü görünüyor. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Bilenler yoruma yazsınlar. Sırf merak abi, merak ettim. Yedek fidanları da sandıklara atıyorum, bir uyuyorum abi. Hop günaydınlar dostlar. Şunlar yine düşmeye başlamıştır. Bir tık bakayım. Gerisi de umurumda değil arkadaşlar. Artık daha sonra düşecekler de. üç tane daha fidan oldu. Yeter zaten. Bunlar bize fazla bile. Tamam, dört tane de emerald'ım varmış. Emerald diğer tarafa falan atarız. Şunları da at buraya. Bunları da at. on sekiz tane de toprağım. Toprağı şimdi şurada biriktirelim. Belki bir tık tar- daha tarla yaparız. Zümrüt de şuraya atıp geldikten sonra tek bloğumuzu kazmaya devam edeceğiz dostlar. Bu arada yine çok fidan verecek. Ladinlerden biri yetişti. Çok iyi. Hadi bakalım let's go. İnşallah güzel şeyler çıkar buradan da. Ha arkadaşlar anladım. Bu şeylerin ya şu mushroom adası sanırım değil mi bura? Çorak topraklar yani. Hmm, şu terbiyesizlerden çıkacak. Oha üç dört taneymiş lan, ben bir tane sandım. Bir tane vurdum, bölündüler. Şimdi bunlar taşların arasına falan girdi değil mi bazıları? Yalnız servet olduğu için bakın birkaç tane kömür çıktı. sekiz tane kömür falan oldu arkadaşlar. Bir öncekinde servet kazmamız olsaydı muhteşem şeyler olacaktı. Patlamadı Allah'tan. Allah'tan patlamadı. Abi ilk, geçen sezon bak başlarda çıkmıştı. Bu sezon ilk defa creeper çıktı, farkında mısınız? Demek ki dikkatli olacağız abi. Niye bu kadar creeper çıkmadı anlamadım. Oo arkadaşlar çarpık mantar. İşte bununla bu ne? Katır çağırma yumurtası. Ha katır katır öldürmeseydin abi diyordunuz ya. Git götüreyim. Şundan iki yanında çağırayım abi katırı. Çarpık yumurtayla olta yapınca Moruk Bey'in arkadaşı olabiliyor arkadaşlar. Gerek var mı şu an, ihtiyacımız var mı? Yok tabi. O da aa, burada abi. Ondan sonra yaparız. Atayım sandıklardan birine. Hatta elimdeymişken envanterimi boşaltayım ben. Şu gelen ekstra kömürle de meşale yaptım. Bu arada otuz dört tane toprağımız oldu abi. Muhteşem. Devam. Belki bir tane daha tarla alanı yaparız onunla. Gerek var mı artık bu saatten sonra bilmiyorum. Aha abi gerek var tabi. Balkabağı lambasıymış lan bu. Bunu yere koyup kolum elimle falan kırsam. Abi lambayı ne yapacağım ben ya? Aa, aa koy şuraya dursun abi. Şuraya koy dursun. Ben de normal balkabağı geldi sandım be. Arkadaşlar zehirli örümcekler geldi hemen. Bunları abi bunlardan damage almadan öldürebilirsek aldık abi ki. Öyle derken aldık.
Abi ne kadar sürecekmiş? Ha tamam, kısa sürüyormuş. Yine bal kabağı lambası. Ya lambayı ne yapacağım? Bana normal bal kabağı ver ya. Abi ve arkadaşlar elmas. Bak iki tane çıktı. Yani az ama yine de iyi. Allah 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 Allah. Yanlış yere, çok yanlış yere kaçıyorum. Arkadaşlar bunlara yapılabilecek tek bir şey var abi. Bir şeyin arkasına saklar, uzaktan bunlarla oklaşacağız. Yoksa sıkıntı. Bunlar şeylere zarar vermez değil mi köylülere? Yok abi. İndir abi bunların atlarını da kendilerini de. Bu arada zırhların da güçlü olduğu için eskisi kadar öyle tek yer gibi hemen arkadaşlar canımız manımız. Oha ne düştü lan bunlardan böyle. Böyle tek yer gibi hemen ölmüyoruz kardeş. Bak bir sürü ok yedik, canımız çok fazla gitmedi. Devam ki. Bir adet sandık. Bu ne abi? Bu kadar boş bir sandık hiç görmemiştim daha önce. Bu arada toprak dediğim şeylerden çıkıyor arkadaşlar. Bu podzol değil de bu korak to korak ne ya? Kurakla çorağa karıştırıp korak dedim. O topraklardan çıkıyor yani. Allah, charge creeper, charge creeper. Abi charge creeper'ın yanında bir şey patlatırsanız onun kafası düşüyor da. Ben şu an onu hiç riske alamayacağım. Skyblock serisinde yani. Hiç riske alamayacağım. Yine bir tane elmas çıktı. İki tane de ondan çıkmış demek ki. Haydi buyurun. Haydi buyurun bu. Abi sinir bozucularıyla beraber bunu öldürmemiz lazım. Aynen bunu öldürdük. Gelin lan sinir bozucular. Oğlum eski zayıf A D Ş geride kaldı. Şimdi her şeyim var lan. O da öldü. Bir tane kaldı. He gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel. Heh. Arkadaşlar ölümsüzlük totemimizi de alalım abi şöyle elimize. Nerede? Elimde dursun. Şöyle hemen kısa yolda dursun. Ya arkadaşlar artık güçlendik abi ya. Artık o eski ben değilim yani. Bir adet sandık. Zümrüt, tecrübe iksiri falan. Bu arada envanterim doldu. Ben şu envanterimi boşaltayım hemen. Tecrübe iksirlerini de şöyle kendime basıyorum. Saklamıyorum artık. otuz ol, ol, yapamadı bile bize otuz. dokuz tane daha kömür artmış da bence o kömürü şuradaki şeyleri pişirmek için kullan. Bir tanesi de kalmamıştı ya. Şu atayım da bunları pişirsin. Bir sürü yemeğimiz de oldu arkadaşlar. Çok güzel. Şurada pişmeye öyle kalmasın arkadaşlar. Bir tane çubukla şu tavuğu da pişirelim. Abi şimdi şu lapisi de buraya atmak istiyorum. Yalnız otuz levelken aslında en mantıklısı gidip bir tık daha alışveriş yapıp bir şeyler satıp seviye atlatmaya çalışmak. Belki güzel bir şeyler büyüsünü alıp tekrar basarız. Karpuzlarımızı da toplayalım arkadaşlar. Hep beraber güzel bir satış yapalım ki çok zümrütümüz olsun. Yalnız bayağı arkadaşlar şuna bakar mısınız? İki siteye yakın karpuz çıktı. Çok iyi. Hedefimiz buydu. on üç tane karpuz. Şurada bir tane varmış. Şunları da al. Gel bakalım. on bir tane yap. Çok bir şey yapmadı. Çubukçu sıfırlanmıştır. Yine de bakayım. Aynen abi. Alalım çubukları. Satarız buna. Kitlendi ve yirmi yedi tane zümrüt yaptı abi. Şimdi bununla yine yine seviye atlatmaya devam. Ama iğneden mesela bunu alsam. Aa iyi bu arada usta olmuş abi. Ne seviye atlatması? Bitti abi. Yine en fazla kazma ve balta veriyor. Kılıç ve kürek vermiyor abi. Elmas kürek vermiyor en azından.
Sağlık olsun. Güzel şeyler aldığımızı düşünüyorum arkadaşlar. yirmi yedi tane de ekstra arttı. Hatta bununla bir tane daha kazma alabiliriz. Şöyle başka başka bir şey almaya gerek yok. Kazmaya da bir güzel bir büyüsünü alıp tekrar büyü basarız. Şunları da tekrar buraya at. Artık yedekliyoruz arkadaşlar. Stokluyoruz. Çünkü başımıza kazalar gelebiliyor biliyorsunuz. Tamam, hemen gidelim. Kazmamızın büyüsünü alıp tekrar büyü basalım. Bu bölüm muhteşem bereketli geçti arkadaşlar. Süper oldu. Hadi bakalım. Servet üç. Abi bir servet tamam. Böyle kalsın. Sadece servet abi. Eğer şunu kaybedersek bunu mesela şuna falan basabiliriz arkadaşlar. Şu ikisini birleştirebiliriz. Şimdilik yapmayalım, dursun da. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bereketli bir bölüm oldu gerçekten. Mükemmel. Kazmaya devam biraz daha. Arkadaşlar bir sürü iskelet. Abi bu arada şunları da alayım da ben. Yiyin birbirinizi. Yiyin birbirinizi. Terbiyesizler sizi. üç tane de zümrüt çıkmış ha, çok iyi. Yine iskeletler, hemen bunları da bir ayıklayalım. Oğlum artık istediğiniz kadar sıkın lan. Benim deli gibi zırhlarım var. Hayırdır? Ne oldu ha? Bir de zırhlısınız, hemen eritiyorum ha. Çok zorumuza gidiyordu arkadaşlar. İki tane iskelete ölmek. Piglin mi? Lan ben ne yapacağım Piglin'i? Çağırıp ne yapacağım ben Piglin'i? Allah'ım. Yine iskeletler, hemen ayıklıyoruz. Ayıklıyoruz bunları, ayıklıyoruz. Çok güzel abi. Gece oldu bu arada, hemen bir yatalım uyuyalım. Envanterime de bir sürü saçma şey geldi. Şunları da bir boşaltayım arkadaşlar envanterimden. Ve tamam arkadaşlar, envanterimi güzel bir şekilde boşalttım. Şu zümrütleri de şuraya atayım. İsterseniz bu bölümümüzde yavaştan sonuna gelelim. Gayet güzel ve eğlenceli bir bölümdü yine arkadaşlar. Çok yani üç dört bölüm arda arda şanssızlıklar yaşadık. iki bölümdür de muhteşem, iki üç bölümdür de çok güzel şanslıyız arkadaşlar. Çok güzel şeyler yaşıyoruz. Son bölümlere doğru yaklaşıyor. Bayağı yapılabilecek çoğu şeyi yaptık arkadaşlar ve End bölümü gelecek. Birkaç bir şey daha yapacağız. Yavaş yavaş sonuna geliyoruz yani. Üzülmenize gerek yok arkadaşlar. Videolarımız son gaz devam edecek. Modsuzlarımız, diğer mini serilerimiz falan diye düşünüyorum şimdilik. Bakalım göreceğiz. Diğer videoda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın ve bu serinin hızlı bir şekilde gelmesi istiyorsanız like butonu parçalamayı unutmayın. Hoşçakalın.